ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاء لقد كنت في غفلة من هذا، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءً فبصرك اليوم حديد، وقال قريش. هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد من للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد ۖ قَالَ قَرِينُهُ رَبَّنَا مَا أَطْغَيْتُهُ وَلَٰكِن كَانَ فِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ ۖ قَالَ لَا تَخْتَصِمُوا لَدَيَّ وَقَدْ قَدَّمْتُ إِلَيْكُم بِالْوَعِيدِ ۖ مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيَّ وَمَا ظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ ۖ إِنَّمَا هَلْ امْتَلَأْتِ ۖ وَتَقُولُ هَلْ مِن مَّزِيدٍ ۖ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ ۖ هَٰذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاء والسلام على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل بيننا شقيا ولا مطرودا من رحمتك يا رب العالمين. اللهم يا رب كن معنا ولا تكن علينا. اللهم انا نتبرأ من قوتنا وحولنا وعلمنا وعملنا ونلتجئ الى قوتك وحولك والى علمك وعملك وانت علام الغيوب نسألك من فضلك العظيم يا رب العالمين ان تفتح علينا فتوح العارفين وتيسر لنا امورنا اجمعين وتشفي مرضى المسلمين وترحم امواتهم يا رب العالمين امين امين öncelikle başınız sağ olsun İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Ee, Allah kendi kısımlarına, oğullarına, kızlarına hepimize de sabırlık versin. <laughs> Hayat böyle gelip geçecek. Kalan baki kimse var mı? Yok dünyanın kuralı böyle. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Severik mi? Evet elbette. Anamız olabilir, bacımız olabilir, sevdiğimiz bir kişi olabilir. Ama sonuçta la i'tirad ala hukmillah. Gelen gidecek. Dünyanın kuralı böyle. Bu kuralı da kim koymuş? Bizi yaradan yüce Rabbim. Onun için yani insanoğlu elbette böyle bir haber duyduğu vakit bir kısmı geçindiği zaman üzülür yani. Yakınlarısa hele hele yakınlarısa daha fazla üzülür insan. Ee, ama bu Allah Subhanahu ve Taala'nın sözünü dinlediği zaman biraz insana sabırlık geliyor. <laughs> i̇nna lillah ve inna ileyhi raciun. Elbette yani bu geçen giden bayağı da ölen kişi kıymatlısa da yanımızda. Tamam? Daha fazla insanın daha fazla içerisi böyle yani canı sıkılıyor yani. Ama subhanallah benim bu canı sıkılmak yani canım sıkılmasını veya da kardeşlerime böyle canı sıkıldığı zaman en e, muvaset edecek bir söz nedir? Yüce Rabbimin Peygamber Efendimiz'den dolayı konuşan söz yani. Saldığı mesaj. Kimden? E, bunu da sürekli söyledik. Allah Subhanahu ve Teala Cibril عليه السلام أيضا yanına salıyor. ينصلي ki, يا محمد عش ما شئت فإنك ميت واحبب من شئت فإنك مفارقه يا محمد أحبب عش ما شئت فإنك ميت وأحبب من شئت فإنك مفارقه واعمل ما شئت فإنك مجزي Ey Muhammed, ey sevgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen ne kadar yaşarsan yaşa, iş maşi. Sonuçta öleceksin. Ve ahbib men şi'd. Kimi de seversen sev, baba, ana, çocuk, arvat, kısım, ammi, yoldaş, onu terk edeceksin. Bunu duyduğum vakit, illa insan böyle, bu söz kime? Peygamber Efendimiz'e. Değil mi sallallahu aleyhi ve sellem? Sonuçta da, ve'mel mâ Fe inneke mecziyum be. Ne yaparsan da yap. En sonunda en sonunda sen bu yaptığına bir karşılık göreceksin. Eğiyse i̇yi iyi, kötüse de kötü. Allah cümlemizi iyi insanlardan, iyi amel yapan insanlardan eylesin. Emin diyelim. Emin. Amin. Bu bir nokta. Bir bir nokta bu. İkincisi çok da tutmayalım sizi burada. Görüyorsunuz yani vadamız falan e, soğuk veya da bu şeyde. İkinci konuşacağım nokta ne demişler? لِكُلِّ مَقَامٍ مَقَالٍ Öyle değil Her makamın bir makalı var. Her oturma, oturmayın, konuşmayın bir sözü var. Yani bizim burada oturmamız ölümden dolayı veya da bu, bu, burada toplandık yani. Ve bundan dolayı bir söz söyledik. Bundan dolayı bir söz söyledik. Sonunda da derik ki Allah rahmet eylesin, Allah mekanını cennet eylesin. Allah subhanahu ve teala kendi e, ehletine de sabırlık versin. Bu bir. İkincisi, ikinci makal yanımızda indik. Çok insanların yani yaşadığı bir ortamda indik. düşünüyor neyi düşünüyor? kal yok, e, yat yok, kal yok, neyi konuşuyor. telefonlarda da neyi geziyor, neyi izliyor. Şu bu hallaşıyor. Dolar şeyle oluyor. Veya da şu oluyor, bu oluyor. Yani bu hallık meselesi var. Böyle Bu da bir makamımız. burada bir makamımız demeleri gibi. Buna, buna da biz ne söyleyeceğiz? Yani çok insanların başı böyle telaşına düşük bugünlerde yani bu konuda. İnan ki, inan ki Allah'a inanan Allah'a inanan Peygamber Efendimiz'e inanan ne telaşa düşer ha? ne de üzülür. Niye? Aynı bu yaşadığımız günleri Peygamber Efendimiz'in zamanında böyle bir hadise, bir yaşama yaşanmış. Yaşanmış. Ne denmiş? Böyle bir buhallık olmuş. Gelmişler Peygamber Efendimiz'in yanına. Sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. Demişler ki Ya Resulallah Kad galetil Buhallık çok oldu. Sa'ir lene. Sa'ir lene. Yani kimse yutamıyor. Her şey buhalı buhalı buhalı. Her, yani her şey buhallaştı. Işte. Bir zirel koy ya Resulallah. Şuna bir şunun öğünü alalım. Sen burada yani imamsın, sen hocasın, sen bizim e, Resulumuzsun, peygamberimizsin. Sana senden değil. Yani ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözü söylemiş. Elbette bu sözden bazı insan acayip kalır yani. Ne demiş? İnnel musa'ira huvallah saat o vallahi fiyatı koyan Allah'tır. İnne'l mus'ira huvallahu el-qabid el-basit el-qadık. Bu bohazlık Allah'tan da geliyor o zaman. Bak koyan Allah. Bu seri indiren Allah. Yetir indiren Allah'tır. Allah errad kandi denişi küçüklere. El-qabid kendi verir. Elbaset kendi verir. Elkabet kendi men eder. Allah kendin adı. Duyuyor mu? Böyle değil mi? Allah Azze ve el Elbaset min. Allah Azze ve el Elrazek min. Allah Azze ve el Elbaset min. Allah Azze ve el Elrazek min. He? Allah Azze ve el Elrazek kendisi. Onun için demiş ben koyamam. Allah koy. Kimsenin hakkına giremem. Tamam mı? <laughs> Kimsenin kimse yani istemem ki kıyamet günü geleyim desinler ki falanın hakkı kaldı bende. Ben bunu yapamam demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadiseden çok da yetmeyelim. Bu hadiseden neyi anlarız? Bu hadiseden neyi anlarız? Arkadaşlar, sığırı koyan da veya da bunu bu meselede Allah subhanahu ve teala'dır. Acaba niye? Elbette bunun da sebepleri var. Yani Allah asıl bunun şeyi Allah'tır ama elbette bir sebep vardır. Çok insanların da bunda e, eli vardır. E, çok insanlar da bu meselede katkısı vardır demeler gibi böyle bir şeylerde. Ama asıl Allah subhanahu ve teala. Biz bu mokriften veya da bu olan olaydan ne alabiliriz? Bir, bir. Bu inen bir musibattır. Bu inen, bu, bu hallık bir musibattır. Hele indik e, ee, kısımlarımıza bir musibat inmiş. Yani yakınlarımızdan bir tanesi vefat etmiş. Bu bir musibat değil. Bu bir musibat. Bir musibat. Bu buharlık da bir musibat. Dünyada fukahalar ne demiş? El-gala'u bela. El-gala'u bela. Yani musibat. Buharlık musibattır. O zaman demişler ne yapacağız? Salih bir kişiye sormuşlar. Ne yapacağım o zaman? Demiş, Gelmişler, teşekkür etmişler gene. Demişler قَدْ اِرْتَفَعَتِ الْاَسْعَارُ Ne demiş? اَخْفِضُوهَا istiğfar Yani bir karşılık verin siz de. Ne yapalım? Yani bunun karşılığında bir istiğfar yapın, bir tövbe edin demiş. Yani, bir musibat indi. Bunu da kabul edeceğiz. Birincisi. Yani gelip de itiraz edemeyiz bu meseleye. Elbette bazı insanın sebebi var dedik bu şeylerde. Onu da çok konuşmayacağı hediye

وانا اليه راجعون هو يري جالري